Arif Sağ. Şimdi Belkıs Akkale, sevgili Serhan, öncelikle hasret bittiği için çok mutluyuz. Ustam Arif Sağ'a, canım Tolga Sağ'a, can dostum Yaşar Seyman'a ve Belediye Başkanı Ümit Uysal'la tüm Halk TV emekçilerine sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Sami'nin de selamları var diyor. Benzer bizden de çok selamlar. Teşekkürler Halk TV. Ulu Çınar'ı izliyorum Fatma Çelik. Ulu Çınar'ı izliyorum. Tekirdağ'ı sardı sarmaladı diyor. Tekirdağ'dan gelen mesajda. Ulu Çınar, Arif Sağ, görkemli hatıralarda. Evinizde bugün çok ağır bir misafir var. Misafirler de var ama hepsi değerli. Ama Arif Sağ gerçekten de şu gelen mesaj trafiğini yakalamaya çalışıyorum. Demek ki bu ülkenin Arif Sağ'ın sesini işitmeye ihtiyacı da varmış. Sözlerini de işitmeye. Hani dostluk, barış, kardeşlik öyle rahatlıyoruz ki diyor. Arif Sağ bunları söyleyince umudumuz artıyor diyor. Gelen mesajlardan hem Instagram'a hem Twitter'a gönderdiğiniz mesajlarda görüyorum.
Dünyada en zor şey ne biliyor musun? Barışmak. Çok pahalı bir şey.
Pahalı.
Çok pahalı. Çok zor bir şey barış. Ama biz bir yıldır barış diye bağırıyoruz. Toplum olarak bu Toroslar'da yaşayan Türkmenler, işte diğer topluluklar barış diye bağırıyorlar ve pahalı ödüyorlar bu barış lafını. Barış böyle bir şey.
Gönlümün güvercini ayrında mı, çavuşa? Dün gece neredeydin? Rında mı, yarında mı? Gönlümün güvercini Erzurum'da bir kuş var, yarında mı, yarında mı? Kanadında gümüş var, hayrında mı, çavuşa mı? Yarim
Gümüşler ayrında mı çam eşa? Yarim gitti gelmedi. Damın yarında elbet bunda bir
Bir başkan var Antalya'da ve halkını da çok seviyor, bütün Türkiye'yi çok seviyor. Şimdi birazdan yerel sanatçımız da burada olacak. Bu yerel sanatçı yani hanımefendi sizin için